Evet, merhabalar, hoş geldiniz videoma. Bu videoda neler yapacağız? Bu videoda önceki videoda bahsetmiş olduğum navigator işlemlerine biraz bakacağız. Fakat daha çok buradaki lib klasörünün altında bizim bir main.dart'ımız vardı. Bu main.dart tamam işler yürüyor yoksa nasıl olacak bu işler, bunlardan daha çok bahsedecektik. İşin özüne dönecek olursak main.dart bizim sadece uygulamamızın ana ayarlarının yapıldığı yerdir. Yani aslında bizim şu alt bir tane class'ımız olur. Genelde bu myapp olur. Çok da değiştirilmez. Bunlar yer alır. Şu altta kalan bizim class'larımız yazılmaz. Adaba aykırıdır diyelim. Çalışma mantığı da şu şekilde: void main, bir uygulama açıldığı zaman ilk başta void main çalışır. Bunun da ana fonksiyonu run app'tir. Hangi class çalıştıracağını belirtir. MyApp çalışır. Burada ana widget'ımız olan Material App döndürülür ve uygulama artık bizim verdiğimiz sıraya göre çalışır. Düzgün bir kodumuz olması için yapmamız gereken ilk şey buradaki bu yazdığımız stateful widget'ı buradan taşımaktır. Yeni bir nasıl yaptım ben buraya? Lib'e sağ tıkladım. New file dedim. Ben bunun ismine ne koyabilirim? Mainpage.dart diyebilirim. Ve daha sonra şuraya öyle kestim ben buradan ve buraya yapıştırdım. İlk başta bana hata gelecek çünkü bir tane import'a ihtiyacım var. Bu import'ta material.dart. Ben bir Flutter'ı çalıştırmak istiyorsam kesinlikle ve kesinlikle material.dart'ı import etmem gerekiyor. Burada da hata veriyor bana. Neden? Çünkü my own page bu dosyadaydı. Artık bu dosyada değil. Bunu tanımıyor. Nasıl diye yapıyorum ben bunu? Üstüne geliyorum. Quick fix diyorum. Burada bana 5 seçenek çıkarıyor. Bu create class, method, function, bunlar bizim işimize yaramıyor. Bu ikisi aynı şey gösteriyor aslında. Birisi uzun yol, birisi kısa yol. Bunu da yazalım. Şöyle kaydettik. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı. Sadece kodu daha düzenli hale getirdik. Biz main noktada dart'a çok fazla girmeyeceğiz artık. Çünkü bizim işimiz buralarda. Diğer bir nokta ise benim bu class'ımın ismi ile bu dosyanın ismi uyuşmalı. Ya ben buraya gelip main page yazmam gerekiyor. Daha güzel bir kod olması için. Tabii ben buraya page yazarsam her yerde hata verecektir. Onları teker teker düzelteceğim.
Şimdi bu alttaki class'ın ismi de genellikle üstteki class'ın ismini başına alt tire getirilir. Şu şekilde sildim. Alt tire üst class ismi. Bu şekilde. Daha sonra projenin ismini değiştirdik. Böyle kaldı. Ben fazla kodlarımı da sileceğim buradan. Bu yorum satırlarına artık ihtiyaç duymuyorum ben. Ve bu fonksiyon, bu class kurulurken benim bir şey neye ihtiyacım yok? Kurucuya ihtiyacım yok. Bunu da siliyorum o yüzden. Ben verilmiş olduğu kurucuyu siliyorum. Title yani. Bu şekilde. Harika. Şimdi artık işimize biraz daha dönebiliriz. Ben buraya bir tane buton oluşturmak istiyorum. Text button. On press şimdilik boş bırakacağım. Child'ında bir tane container verip height'ını falan height vermeyeceğim. Height'ını otomatik oluşturmasını istiyorum. Bunu şimdi mantığını göstereceğim. Nasıl oluştuğunu. Child'ı text olsun. Ve bu da bir sonraki sayfa yazsın. Bunu da biraz renk vermek istiyorum. Ben text style diyeceğim. Color'ına colors nokta white diyeyim. Font size'dan da 25 diyeyim. Şöyle biraz kodumu düzenleyeyim ki daha düzgün gözüksün. Tamamdır. Şimdi konteynere ben bir de renk vermek istiyorum. Böyle direkt şu halini bir görelim. Şu an gözükmüyor çünkü bunun rengi de beyaz, arka planda beyaz olduğu için gözükmüyor. Ben buna bir color vereyim. Of, yanlış yerlere gittim. Colors nokta red diyeyim. Gördüğünüz üzere buraya geldi bu. Ben bunu ortalamak istiyorum. Oradan diye şöyle ortalayayım. Böyle daha güzel olur. Main axis alignment'ı center ve cross axis alignment'ı center yaparsam sayfanın tam ortasında gözükecektir. Ah, buraya yanlış yazmışım. Kaydettim. Tam olarak boyutu alamadığı için ortalamadı. Şöyle yapalım ya. Kalsın böyle, çok da uğraşmaya gerek yok. Tamamdır. Bakın, container bir İçindeki, şöyle söyleyeyim, container içindeki widget'ı eğer bir height ve width verilmemişse içindeki widget ne kadarsa boyutu container de o kadar boyutludur. Şöyle yaparsak mesela ben text'e gelip bir padding verirsem, padding neydi? İttirmeydi. Yani bu widget alıyor. Şu üst all dediğim için her tarafına yukarıya 8, sağa 8, sola 8, aşağı 8 piksel ittirecek. Ve artık bu şekilde bu container'ın bir 8 piksel daha her taraftan büyümüş oldu. Tamamdır. Bunu da geçtik. Şimdi asıl işimiz Navigator işlemlerine geçelim. Bu ders serinin başında da bahsetmiştim ufaktan ben. Navigator işlemlerinden. Tekrardan bahsetmek istiyorum ama. Nasıl biz bir sayfa sonrasına gidiyorduk? Navigator push diyorduk. Daha sonra ne yapıyorduk buradan? Şuradan route'u siliyorduk. Buraya material page route yazıyorduk. Daha sonra buradaki ikinci builder'ı silip buraya ne istersek yazabiliriz. Mesela alt bile koyabiliriz. Daha sonra buraya bir tane fat arrow ve hangi sayfaya gitmek istiyorsak onu yazacaktık. Şu an gitmek istediğimiz sayfa yok. O yüzden yeni bir sayfa daha oluşturalım hemen. Buradan ismini diyorum ki second page nokta dart. Açıkçası tasarımla uğraşmayacağım için ben direkt bu sayfayı kopyalıyorum buraya. Sadece şunu sileceğim. Tamam. Ama bu tabii ki bunun ismini değiştirmem gerekiyor. Second page diyorum. Şuraları da değiştireceğim hemen. Daha sonra karışıklık yaşamamak adına. Harika. Şimdi şunu da şuraya gelelim, bir verelim bunu. Burada hata veriyor çünkü bu sayfayı daha tanımıyor. Tamamdır. Şu an hatamız yok. Ben mesela şuna bastığım zaman bir sonraki sayfaya gitmesini umuyorum. Aa, ya bir yerde hata mı yaptık? Yeniden başlayalım bakalım. Neden böyle yaptı? Evet, aslında geçmiş. Fakat sayfa aynı olduğu için ben geçtiğini anlamamışım bile. Şöyle yapalım. İkinci sayfadayız şu anda. Burada da ben bir önceki sayfaya geri dönmesini istiyorum. O yüzden burada bir önceki sayfa yazacağım butonun ismini. Rengini de blue yapacağım. Tamamdır. Bakın. Aslında bir sonraki sayfaya gittik. Buna basmadan bir işlevi yok tabii ki.
Şimdi nasıl bir önceki sayfaya geri döneceğim? Bundan da bahsedeyim. Bunun için ben şöyle ufaktan bir görsel hazırladım. Biraz da işin mantığını kavramak adına. Şimdi bizim 3 tane temel navigator işlemimiz var. Navigator Pop, Navigator Push, Navigator Push Replacement. Push'la Pop gayet basit. Pop bir önceki sayfaya dönüyor. Bakın kırmızı şu kova gibi olan şey bizim stack'imiz. Stack dediğimiz yığıt anlamına geliyor Türkçesi. Nedir bu? Şimdi bir uygulamayı açtığımız zaman her bir sayfa açıldığı zaman bu yığıt içerisinde birikir. Eğer aksi bir işlem yapılmazsa işte birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa diye. Ben Navigator Pop işlemini uyguladığım zaman şu an 5. sayfadayım. Bunu alıyor, siliyor. Tamam mı? Artık bizim içinde bulunduğumuz sayfa dördüncü sayfa oluyor. Bu şekilde bir önceki sayfaya geri dönmüş oluyoruz. Bu işlemi işte 4 tane sitemiz 4 tane sayfamız vardır. Bir tane sayfa ekliyoruz ve artık 5 tane vardır. Bu da şu an için bulunduğumuz sayfa. Push replacement'ın farkı ise 4 tane vardır. Yeni bir tane ekleniyor, 5. geliyor fakat bu dördüncüyü siliyor. Böyle bir mantığı var. Bu şekilde. Tamamdır. Zaten oldukça açık. Bunu sil, kapattım. Peki bir önceki sayfaya gitmek için ne yapıyorduk? Navigator Pop yapıyorduk. Navigator Pop'un yazımı oldukça da basit. Navigator.pop yazıyoruz. Parantez içinde context yazıyoruz. Bu kadar. Bastığım zaman artık bir önceki sayfaya gittim. Gittim geldim, gittim geldim, gittim geldim bu şekilde. Fakat fark etme, bakmamız gereken diğer bir nokta ise bakın. İkisinde de aynı app bar var. Bakın burada da app bar var, burada da app bar var. Fakat buraya geçtiğim zaman ikinci sayfada bir tane ok işareti çıkıyor. Bu app bar'ın kendi özelliği, eğer stack'te bir widget varsa, yani bu az önce gösterdiğim görselde bir şeyler varsa bu oku çıkarıyor. Bu şekilde bir önceki sayfaya götürüyor. Yani Navigator Pop işlemi yaptırıyor burada. Diyelim ki Navigator Push Replacement'ı da gösterelim. Yazılım olarak tek farkı burada push değil de Push Replacement yazıyoruz. Onu da silelim hemen. Bu şekilde. Bakın. Şöyle geldim, bir sonraki sayfa dedim. Bir önceki sayfa dediğim zaman uygulama kapandı. Çünkü yok. Öncesi boşluğa düştü artık uygulama. Peki şöyle bir şey de yapabiliriz. Hani diyelim ki yığıtın boş olduğunu biliyoruz. Belli bir yerde böyle ihtiyacı duyduk. Ben yine gelip buradan bir önceki sayfaya dönmek için burada push işlemi yapabilirim. Hani illa geri dönmek zorunda değilim. İleri giderek de geri gidebilirim. Aynı işlemi ben burada yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Parantez içerisinde herhangi bir şey yazıyorduk. Bir tane flutter Gitmek istediğimiz sayfa main page. Bunu da importunu yapıyoruz. Gördüğünüz üzere artık bu işlem de yapılıyor. Oklar da zaten çıktı gördüğünüz üzere her yerde. Çünkü bir sürü push işlemi yaptık. Ortalık karıştı. Şimdi diğer bir nokta ise bu push işleminde push named diye bir şey var. Ben bunu hiç kullanmadım şimdiye kadar. Kullanımlı olduğunu ben pek düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir olayı var. Main nokta dart'ta uygulama açılırken diyoruz ki işte main page'in kodu şu işte sallıyorum. Tam yazımını hatırlamıyorum bile. Ama aklınızda bulunsun, isterseniz araştırabilirsiniz. İşte main page eşittir sallıyorum işte main page diye burada belirtiyoruz. Daha sonrasında bir yazım bu şekilde değil kesinlikle. Diyoruz ki push name'de class ismini vermek yerine o main noktada belirttiğimiz işlem string'i yazıyoruz. Buraya main page yazıyoruz. Bu şekilde ilgili yere gidiyor. Bakın şöyle bastığım zaman hata verecek bana çünkü böyle bir şey tanımıyor. Biz bunu belirtmedik. Böyle bir kullanım da var. Aklınızda bulunursa iyi olur açıkçası. Bu video bu kadar olsun. Navigator işlemlerini gördük. Şundan da bahsetmek gerek. Yani şimdilik her bir dosya içerisinde sadece bir tane sayfa olsun. İlerleyen zamanlarda bu bir sayfayı belki 10 dosya, belki 20 sayfaya gireceğiz. Fakat onların için daha önümüzde yol var. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.